Alacağız diye sıkıştırıyorlar da.
Canım çıkar mısın? Alsaydınız.
Başarının sırrı bu işin içinde olan, başlangıcından bugününe kadar emek vermiş herkesin aynı disiplinle ve aynı istekle, aynı inançla çalışması ve buna devam etmemiz.
Bir yandan da Ozan Akbaba aslında ayrı bir başlık açmak isteseniz neler söylemek istersiniz onun için?
Ozan için söyleyeceğim şeyler hiç değişmiyor. Çok şükür ki 1,5 sezondur. Hala benim için aynı konforlu alanı sağlayan, kendi iş disiplinini ve işe inancını hiç yitirmeyen bir partner. Yani beni her zaman çok rahat hissettiriyor. Birlikte paslaşmalarımız, doğaçlamalarımız, sette uzun uzun geçirdiğimiz vakitler. Kendimi hep çok konforlu, çok rahat hissediyorum sayesinde.
En unutamadığınız, en çok zorlandığınız sahne?
Ya öyle bir tane söyleyemem ama bu aralar tabii artık kış mevsimi <laughs> genel olarak fiziksel koşullardan zorlanıyoruz. Alışıyoruz yani yavaş yavaş. Onun dışında tabii ki ritmine çok alıştık işin artık. Eskisi kadar zorlanmıyoruz.
Mardin'e kar düştü diyebiliriz.
Evet. Hem de nasıl?
<laughs> Bir de mahsur kalma durumu yaşandı diyebiliyorum.
<laughs>
Bir yandan da Ferit Kaya aslında. O da Paris'teydi. <laughs> Size de bir göndermede bulundu. Neler söylemek istersiniz?
Yani Ferit'in seti bir gün falan önce bitmişti. Onlar da hemen Yasemin'le tatillerine çıktılar. Çok kötü denk geldi yani. Tam da bizim <laughs> orada kaldığımız güne denk geldi. Sinirimizi bozdu. Ama zaten hemen gerekli önlemler alındı. Biz de kurtulduk. <laughs>
Efendim, Mardin deyince Mardin mutfağı çok meşhurdur biliyorsunuz. Bu fitliği nasıl sağlıyorsunuz? Zorlanıyor musunuz oranın yemekleriyle aslında?
Yani ben et ve süt ürünü ve gluten tüketemediğim için rahatsızlığımdan dolayı çok fazla Mardin'in kendine has yemeklerini tadamadım açıkçası, tadamıyorum. Ama Süryani çöreğine bayılıyorum. O da glutenli olmasına rağmen. Böyle arada cheat yapacağım zaman. Yani kendime özel bir beslenmem var. Onu orada devam ettirdiğim için beni çok etkilemiyor ve tabii çok sıkı bir çalışma tempomuz var yani. O bizim için kardiyo.
Peki ya. Bir hayran gibi aslında senaryoyu bekliyor musunuz?
Evet. Yani herkesten önce okumak, <laughs> ben bu işin fanı olarak çok şanslı hissediyorum.
Nasıl bir hissiyat peki böyle bir sette bulunmak, neler söylemek istersiniz diye sormak istiyorum.
Çok güzel. Yani bizim mesleğimizde başarıda, başarısızlıkta bizden bağımsız bir biçimde olabiliyor. Her işe aynı inançla giriyoruz ama bir sürü parametre var. Hep aynı sonuçları alamıyoruz. Böyle bir sonuç yakaladığımızda elbette çok mutlu oluyoruz. Yani şu an keyif yerinde.
Yoğun her yer oldu dönemi.
Hemen o zaman Mardin'e, uzak şehre dönmek istiyorum. Türkiye.